Herkese merhaba. Ee, hızlı bir şekilde cihazı tanıtacağım size. Ee, modelimiz Casper Via T beş üç G modelimiz. Ee, tablet almaya karar verdiğimde bayağı bir araştırdım. İnceleme pek bulamadım. O yüzden aldım tableti. Yani size yardımcı olabilir ümidiyle hem de hemen inceleyip paylaşmak istedim. İlk defa böyle bir video paylaşacağım. Hızlıca paylaşayım. Genel Mobile Discovery ile çekiyorum videoyu. Süresi de biraz kısıtlı. O yüzden hızlandırmış olarak size her türlü şeyini göstermek istiyorum. Öncelikle cihazın birkaç eksi yönünden bahsedeyim. Ee, cihazımızın ekranına şöyle bastırdığımız zaman şurada gördüğünüz gibi gölgeleme yapıyor. Bu ekran biraz plastik. Bu hoşuma gitmedi aldığımda. Hatta biraz da pişman olmama sebep oldu. Cihaz piyasada en uygun fiyat altı yüz T L, T L olarak satılıyor. altı yüz T L verdikten sonra böyle bir ekran olunca da keşke iPad alsaydım diye düşündüm ama e, bu cihazın da kendine göre artıları var. Örneğin T V'ye aktarabiliyoruz. E, mini H D M I girişi var. E, SIM kart girişi var. Zaten fiyatının da bu civarlara çıkmasının sebebi bu. SIM kart yuvası olup da Çin malları hariç bu kadar uyguna bir tablet yok. E, burası da mini U S B girişi, şarj girişi. Burası da kulaklık girişi. E, kameramız şu şekilde, e, flaşı var. Gayet başarılı. Birazdan onu da paylaşacağım. Arka kasası böyle. Cihazın kasası görüntüsü güzel, fena değil. E, kamera performansını hemen paylaşayım size. Kamerası bu şekilde. Bunu yanlış hatırlamıyorsam ön kameraya çektim. Ön kamerada çok az bir şey daha düşük. Kamerası beş megapiksel. Bunlar hep arka kamerayla çekilmiş resimler. Gayet başarılı. Yani beş megapiksele göre güzel yani. Ortalama. Bunun üstünde biraz kamera performansı. Bu şekilde kamera performansı. Hoparlör, e, performansı biraz bana düşük geldi. Hemen onu da size paylaşayım. Mesela videolarda daha iyi ses alıyorsunuz. Şey, e, müziklerde daha iyi ses alıyorsunuz ama videolarda kamera çekimlerinde ses biraz uzaktan geldiği için, e, biraz performans düşüyor. E, şöyle açayım ben size. Biraz da ses alta yansıyor. Alta yansıdığı için biraz yüksek verebilir ama çok bir şey fark etmiyor. M P üçte aldığınız kaliteyi video izlerken alamıyorsunuz pek.
Ses performansı da böyle. Hemen e, tarayıcı performansına geleyim. İlk açılırken biraz algılamayabiliyor yüklerken dokunmatiği ama dokunmatiğinde hiçbir sıkıntı yok. Gayet kaliteli. Bu şekilde. Şuradan video performansını kısaca göstereyim. Mesela ses performansını bunda daha iyi anlarsınız. Mesela daha düşük geliyor. Kamera biraz ses uzaktan konuşulduğu için.
Bilgisayar sektörünün tecrübeli oyuncularından biri olan Casper, geçtiğimiz dönemlerde piyasaya sürmüş olduğu akıllı telefon ve tabletlerle mobil pazarına girişini gerçekleştirmiş oldu. Daha önce piyasaya sürmüş olduğu telefonlara baktığımızda daha çok gençlik ortasına hitap ettiğini söyleyebiliriz.
Bu burada çıkıyor. Bunun neden burada çıktığını bilmiyorum ama normalde buradan işlemiyor. Ee, şuradan işliyor.
Fakat kenara koydum ve gördüğünüz gibi telefon şu an elimde. Tek elle kavrama konusunda beş inçlik ekrana sahip olmasına rağmen herhangi bir sorun yaşatmadığını söyleyebilirim. Parmaklarım küçük hareketlerle de olsa rahatlıkla bütün köşelere erişebiliyor. Büyük ekranlı bir telefon deneyiminiz varsa rahatlıkla bu telefonu kullanacağını söyleyebilirim. Bunun dışında telefon sahip olduğu metal ve cam
Bu da bu şekilde. E, tarayıcı performansı da gayet güzel. Şu an zaten sim kart takılı. Onun haricinde oyun performansını gösterebilirim size. Ee, ilk aldığımda FIFA e, ve Real Racing'de Asphalt sekizde biraz kasmalar yaptı. E, şu an FIFA'da kasma yok. Niye ilk olduğunda yaptı bilmiyorum. Hatta e, bir program yükledim. E, programda Clean Master diye. E, onun bir uygulaması var. Oyunları böyle bir klasörde açıyor. Sanırım RAM'i boşaltarak çalışıyor. Biraz daha oyunları hızlandırıyor. Ama şu an bir sıkıntı yok. Real Racing'de vardı. O da bir güncellemeden sonra iyice kasma yapmış. Bütün cihazlarda olmuş, Android cihazlarda. Ona da bir program yapmışlar. O program sayesinde ayarlarını en düşüğe getirerek çalıştırabiliyorsunuz. Açılışı biraz uzun sürüyor. O yüzden video sürem de biraz kısıtlı olduğu için size bunu tanıtmayacağım. Ee, başka Dead Trigger'ı kısaca bir tanıtabilirim.
Bu da bu şekilde. Onun haricinde hani size basitçe tanıtacağım. Yani mesela Subway Surfers'ı tanıtabilirim. Genelde birçok Android cihazda kasma yapabiliyor. Özellikle çift çekirdeklerde ve Samsung'larda.
Evet, Samsung'lara laf ettim. Hemen benimki de kasma yaptı ama bir seferlik bir şey oldu sanırım. Yoksa şu an gayet akıcı bir şekilde oynayabiliyorum. Video sürem kısıtlı olduğu için bunu da bu şekilde geçeyim. Başka da tanıtacağım bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Ama videoyu paylaşacağım. Altına herhangi bir şey yazarsanız merak ettiğiniz size o konuda yardımcı olabilirim. Şarj süresi biraz bahsettim mi başlangıçta, şu anda